Herkese merhaba Bilgi Değirmeni kanalı izleyicileri. Bugünkü videomuzda İran hakkında 13 bilgiden bahsedeceğiz. Hadi videomuza geçelim. İran sanıldığı gibi bir ülke değil. İran'ı herkes Suudi Arabistan gibi düşünüyor. Her şeyin kısıtlı olduğu, yasak olduğu bir ülke gibi lanse ediliyor. Ama gerçek öyle değil. Ülkede insanların gayet iyi hayat standartları var. Hayat İran'da sanılanın aksine o kadar da zor ve meşakkatli değil. Hadi artık detaylı bilgilerimize geçelim. 1. İranlılar kesinlikle Arap değil, Perslilerdir. Yüzyıllardır bu coğrafyada var olan Persler zaten tarih kitaplarında da çokça adını duyduğumuz bir uygarlıktır. Hatta öyle ki Osmanlı ve Pers İmparatorluklarının yüzyıllar süren savaşları vardır. 2. Arapça değil, dünyanın en eski dili Farsçayı kullanıyorlar. Evet, Arap olmadıklarını öğrendiğimize göre dillerinin de Arapça olmadığını artık biliyoruz. Farsça eski dillerden birisidir. Tarihteki binlerce kaynakta Farsçadır. 3. İranlılar eğitimli ve entelektüel insanlardır. İran halkını cahil, bilgisiz veya merak etmeyen bir toplum olarak düşünmeyin. Okumuş insan sayısı olarak yüksek bir ülkedir İran. Hatta İran'daki üniversite öğrencilerinin %60'ının kadın olduğunu biliyor muydunuz? 4. İran Türkiye'den 2 kat daha büyüktür. İran'ı nedense birçoğumuz küçük bir ülke gibi düşünüyoruz. Ama yanılıyoruz. Çünkü İran'ın yüz ölçümü Türkiye'den 2 kat daha büyüktür. 5. İran'da Azerbaycan Cumhuriyeti'nden daha fazla Azeri vardır. İran nüfusunun %16'sı olan 9,5 milyon Azeri Türkleri İran'ın en önemli ve en büyük azınlık grubudur. Azerbaycan'daki Türk sayısı ise 9,5 milyondur. 6. İran'da yaşayan bir Yahudi cemaati var. Sanılanın aksine İran'da yaşayan Yahudiler ile İran halkı iyi geçinirler. Rusya'dan sonra Asya kıtasının en fazla Yahudi nüfusuna sahip olan ülke İran'dır. Siyamak Moresegd İran parlamentosunda Yahudi cemaatini temsil eder. 7. İran'da idam vardır ama artık meydanlarda yapılmıyor. İran'da idam var ama öyle her önüne geleni asmıyorlar. İran'da idam şartları: 1. Terör örgütü. 2. Uyuşturucu ticareti. 3. Allah'a ve dine karşı gelmek. 4. Cinayet. 5. Tecavüz. İran'da bir insanın idam edilmesi için bu gibi durumların olması lazım. Ayrıca birinin idam edilmesi için şeriat kurallarına göre 18 yaşına girmiş olması da gerekiyor. 8. Dünyanın ilk soğutma sistemi. İran'ın kanat adı verdikleri yeraltı su depoları ve kanallarıyla dağlardan suları şehre getiriyorlar ve dağıtıyorlar. Yeraltı ve yer üstündeki su kanalları aynı zamanda doğal bir soğutma sistemi oluşturuyor. Yaklaşık 270 bin kilometre uzunluğundaki bu kanallar binlerce yıl önce yapılmış ve halen kullanılıyor. Tarihin ilk klima sistemi olan bu kanalları büyük şehirlerde de görebilirsiniz. 9. Şiraz şarabının ana vatanı Şiraz şehri. Fransa'nın güneybatı bölgesinde Rhône, Şiraz üzümünün kaynağı olarak bilinir. Fakat bazı tarihçiler bu üzümün İran'ın tarihi şehri Şiraz'dan geldiğini iddia ederler. Foçalılar bu üzümü kolonileriyle Marsilya'ya getirdiler. Daha sonra üzüm Marsilya'dan Fransa'nın diğer bölgelerine dağıtıldı. İran'daki en eski şarap izi 7000 yıllık. 10. İran'da kimse silah taşımaz. İran'da kimsenin silah taşımaya izni yoktur. Sadece özel yetkililer olan bazı siviller silah taşır. Fakat bu da çok karşılaşılan bir durum değildir. İran'da bireysel ateşli silah sayısı 3,5 milyonken bu sayı Amerika Birleşik Devletleri'nde 310 milyon civarındadır.
11. Ülkede alkol ve uyuşturucu yasak fakat rehabilitasyon merkezleri var. İran'da alkol almak ve satmak yasak. Sadece Müslüman olmayan azınlık kendi alkollü içeceklerini yapabiliyor ve satabiliyor. Bunun yanında ülkede alkol ve uyuşturucu bağımlıları için rehabilitasyon merkezleri var. Washington Post gazetesinin haberine göre Sağlık Bakanlığı yakın bir gelecekte 150 adet alkol tedavi merkezi açacağını söyledi. Tüm yasaklara rağmen İran'da büyük bir yeraltı yaşamı devam ediyor. 12. Yüksek genç nüfus. 80 milyon nüfusu olan İran'ın %70'ini 30 yaş altı gençler oluşturuyor. 13. İran kendi arabasını kendi üretiyor. 1970'li yılların başından beri İran kendi arabalarını kendi üretiyor. Petrol ve gaz endüstrisinden sonra ülkenin en büyük ikinci endüstrisi otomotiv sektörüdür. Gayri safi milli hasılanın %10'u otomotiv sektöründen geliyor. İş piyasasının %4 olan yaklaşık 700 bin kişi bu sektörde çalışıyor. İran, Orta Doğu'nun en büyük araba üreticisidir. Bunlardan bazıları İran Khodro, Pars Khodro, Saipa, Soren, Samand'dır. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha fazla içeriğe ulaşabilmek için kanalımıza abone olabilir, ekranda gördüğünüz Instagram ve Facebook adreslerinden bizi takip edip destekleyebilirsiniz.